Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Poly bir üç üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. This and Up. Zaten ben son e, diğer bölüm bitmeden bir bakma fırsatım olmuştu bölüme. Şöyle yapacağız. Yol ile doldurduk burayı, tamam mı? Şunu spring yapacağım. Ama bu hidrolikler şöyle bir kırk yapsın, tamam mı? Sonra şuradan şöyle şöyle. Bu arada bayağı paramız var yani. Şöyle. E, bu nereden gidecek Saru? <laughs> Evet. Ama full steel burada ne oldu lan? Biraz daha çekmesi lazım. kırk beş yapalım. Ha, full çeksin o zaman. Bir hidrolik daha mı alayım? Şimdi bu çok. Evet. Tamam, bunu otuz yapalım o zaman. Bu da çok. yirmi yapalım. Bu çok azıcık çok. on altı. on altı. on. on. Niye? Hadi lan.
Tertemiz bir çözüm. Yukarıdaki yolu da şey yapmam gerekiyordu eğimli. Doğru. Birazcık. Evet arkadaşlar, izleyenlerin sadece yüzde beşi kanala abone olmuş. Kanala abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız kanalın büyümesine yardımcı olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Videoya geçelim. Bu ne? Yani şöyle na hiçbir fikrim yok bu arada. Bu ne arkadaşlar? Aa! Sana bir şey diyeyim mi? Alt taraf büyük ihtimal şuna gerek yok büyük ihtimalle de. Dur şimdi. Lan. Tabi bu kadar da budget'ım var. O yüzden budget'ım bitti.
Güzel, istediğim şekilde gidiyor ama. Aynen. Nice. Buranın böyle olmasına gerek yok açıkçası. Şöyle olabilir. Bayağı rampa. Şu an önemli değil çünkü buna zaten gerek yok. Güzel. Kırılıyorsa peki şöyle yapsam kırılmadan geçer mi? Ya impact'i çok fazla oluyor bu arada ya. Orayı düzeltsek olacak büyük ihtimalle. Aynen. Nice. Son olarak burada bir yol yapacağız. Bence teki yetecek ama şüphelerim de var açıkçası. Doğru, yıldızı alman lazım Saru. <laughs> Doğru değil mi? Öyle, öyle bir detay var. Şöyle bir bakalım. Arada bir yıldız var. Ve ben onu almadan <laughs> gidiyorum. Güzel. Şöyle bir, iki yaparsak olacak. Şimdi o bir. Bir ikincisi şöyle bir yapalım. Nere kırılıyor şu an? Ya şunu açıkçası duvara çarpsın istiyorum. Okey. Neredeyse okey. Neredeyse. Yapma be.
Evet, bir yolda lazım. Mecbur. Bu sefer tutmayabilir. Ben niye otuz F P S oynuyorum ya? Yani neden otuz F P S oynadığımı sorabilir miyim? Hiçbir fikrim de yok açıkçası. Evet, VSync'i kapatınca sanki kırk sekize çıktı en azından. Evet, şimdi parayı nereden kısabiliriz? Bir deneyelim. <laughs> Kıstım arkadaşlar. <laughs> Aa, merdiven şeklinde yapmışlar. Vit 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 vit. Ana. Olsun, benimki de güzel oldu. Neyse. <laughs> Neden altı yolum var sadece? Ve neden terse gidecekler bunlar? Okey. Nasıl olacak o? Aa, devrilirken birbirlerine mi şey yapacaklar? Bu ne lan? Bir şey diyeceğim. Altı yolumun olduğunun farkında mıyız? Bu bu tarafa düşecek ama. <laughs> Okay, I got it. Beyaz araba oldu lan. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Allah, bu niye bu tarafa gidiyor?
Bu tarafa gelmen lazım. Lan orada nasıl kalır? Orada nasıl kalır? Başka yol yok. Azı gideri yapsam buraya devrilmez mi? Okey, devrilmedi. Sonra kırıldı. elli yedi doksan. Oğlum bir şey diyeceğim, bunun başka çözümü var mı? Olamaz ki. Bu şekilde devrilmeden bir çözümü yok değil mi? What is this? Herkesinki kırılmıştı yalnız leaderboard'da. Bu ne? Şimdi bir dur. Şu bir geçsin. Tamam. Hmm, hidrolik yukarı çekiyor. Bütün köprüyü çekmemi istiyor anladığım kadarıyla. Yeni bir mekanik. Şöyle bir şey oluyor mu? Şu an saçma sapan bir şey deniyor. <laughs> Şu an saçma sapan bir şey deniyor. What? iki. iki. Ha, bu <laughs> burası. Pardon. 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 E, bir anlamı yok ki böyle yapmanın. Böyle çekemez diye düşünüyorum. Dengeyi kuramayacaktır. Evet. Ya doğru yoldayız ama. Şöyle yapacağız o zaman. Tamam mı? Hmm. Hiçbir fikrim yok şu an. Şunu dengede tutacak bir şey lazım bana. Bu bir işte hareket edebilir bu şekilde.
We are on something. We are on to something. Yes, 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 yes. İşte bunu ben tek yöne yukarı e, gitsin istiyorum. Böyle yaptığımda peki istediğim şey olacak mı? Böyle kırılır galiba. Ha, bunlar bağlı duramaz, doğru. Oo. Yo, böyle durabilir. Niye duramıyor ki? Burayı itmiyoruz mu? Çünkü dışarı itmeye çalışıyor. Hmm, I got it, I got it. Böyle olmaz işte. Düz olması lazım. Bunların çalışabilmesi için. Ama böyle de olmadı. Bir yerden sonra bu sefer de çekiyor. Hmm. Böyle dışarıdan olmaz mı? Hiçbir fikrim yok ne yaptığım konusunda. <laughs> Wo, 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 wo. Bir saniye, bir saniye. Biraz sanki doğru yolda gibiyiz arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu öyle? Belliydi ama. Bu nasıl çalışıyor ya? Gram bir fikrim yok bu arada. What is this? Unstoppable Force.
Bir şey görmek istiyorum sadece. Yani duruyor mu sonrasında? <laughs> What? Fren yok. Oo. Oo. Don't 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 say that. Onun dayanmayacağı çok belli değil miydi ama? Çok sert geliyor ki. <laughs> Uçtu gitti bu sefer de. Takla mı attıracağım acaba? Oo. Takla mı attıracağım? De o hızı bu takla nasıl absorbe edecek? Bu gücü şöyle yapabiliriz. Direkt joint verip buraya. Şunu da yapabildiğimiz kadar. Oo. E, That's good, that's good. Okay, we are on something. Şöyle yapacağım. Yes, yes, yes. Oğlum kırılma ya. Impact'ini biraz daha daha şeye gidiyor lan. Çık git lan. Güzel. Şimdi yavaş yavaş arkadaşlar kısıyoruz. Şu lazım mı? Good. That's good. Oo, çok güzel bir çözüm gördüm orada. Ya şerefsiz ya. Çok güzel bir çözüm gördüm. Onu izleyebilir miyiz ya? Çok güzel bir çözüm. Şu mu? Bu değil. Foundation'a çarptırmış arabayı. Çok iyi ya. Çok beğendim. Bu çözümü çok beğendim. Nice. Ben kronometreyi geri başlatmamışım yalnız arada. Bu benim mi? Okey. Adamlar oraya önermiş. Sağda solda şey yok. Ama iki foundation'ım var yani. Birine büyük ihtimalle şuraya, diğerini de buraya böyle yaparız bence. Aynen aynen yaparız.
Kaç dakika oldu? Ha bir de arada ne- oyunun neden kastığını buldum bu arada arkadaşlar. Arkada God of War açık kalmış. O yüzden oyun kasıyormuş. Şimdi bu yedi dakika video. Diğeri ne kadar sürdü? Ona da bir bakalım. yirmi iki otuz dakika olmuş yaklaşık. O yüzden bu bölümü burada çözmeyelim. Poly Bridge üçün bu bölümünde sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.